Herkese merhaba arkadaşlar. 21 Eylül Salı Kocaeli programıyla bir aradayız. Kocaeli'de 8 tane koşunun olduğu bir program var arkadaşlar. 3. koşuyla beraber saat 7'de de Kocaeli'nin altılısı başlamış olacak. Ben de yine programla ilgili yine takip ettiğim, iyi koşmasını beklediğim safkanlardan bahsedeceğim. Yine her ayak için özellikle birkaç tane safkanı ön plana çıkarmaya çalışacağım ki yine siz de tuttuğunuz safkanları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında arkadaşlar Kocaeli programı için değerlendirmeye çalışalım. Kocaeli programı akşam koşacak, gündüzünde ise Ankara var. Ben yine Ankara ile ilgili yorumlarımı da bir önceki videoda paylaştım. Yine takibini etmek isteyen arkadaşlarımız onu oradan takip edebilirler. Yani akşam programında Kocaeli, gündüz arkadaşlar Ankara'nın altılıları var ki Kocaeli'nin altılısı da dediğim gibi 3. koşuyla beraber saat 7'de arkadaşlar başlamış olacak ki handikap 16 bir koşu var. 3 yaşlı İngilizleri 1400 metre mesafe kum yarışında izleyeceğiz. 8 tane safkanı start alacağı bir koşu olacak. Günün bu ayağı için ben yine Utkuncuk yani 6 numaralı safkandan iyi bir koşu bekliyorum. Safkan bilindiği gibi son 2-3 yarıştır. Özellikle üstünde durduğum safkanlardan biri. Etkili pedigrisi var. Ben halen gerçek kalitesini, gücünü sahaya yansıtmadığını düşünüyorum. En azından bu tarz gruplarda bu kadar uygun kilo ile Mahsun Demirbaş gibi bölgenin etkin jokeyi ile beraber iyi bir koşu çıkarmasını bekliyorum açıkçası. 6 numaralı Utkuncuk benim günün ilk ayağı için özellikle ön plana çıkaracağım ilk şanslı gördüğüm safkan konumunda olacak. Bu safkan rakibhanesinde ise 2 numaralı King Errol, yine milyoner temsilcisi olan safkan Muhammed Bilgin idaresinde etkin yarışlar yapıyor ki son iki yarışını kazanan bir safkan, etkin bir dönemini yaşıyor, formda bir dönemini yaşıyor. Yine iyi koşacaktır. Her ne kadar grup biraz daha sertleşiyor gibi gözükse de ben safkandan yine etkin kaliteli bir koşu gelmesini bekliyorum. Günün ilk ayağı için özellikle 6, rakibhanesinde ise arkadaşlar 2 numaralı King Errol'un iyi şanslı olduğunu düşünüyorum. Daha sonrasında yine yeri olanlar için 3 numaralı Uzay Suzana'yı veya yine burada 7 numaralı Samuray gibi safkanları da geniş kuponlarda değerlendirebiliriz. Ama 6 ve 2 numaralı safkanlar dediğim gibi bir tık daha ön planda gözüküyor. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise handikapı 15 bir koşu koşacak. Gidişler az olacak bu koşu. 4 yaşlı Araplar 2000 metre mesafe kum koşusunda bir araya getirecek. 11 tane safkanı start alacağı bir koşu olacak. Günün en zor, en dengeli koşularından biri gibi gözüküyor arkadaşlar günün ikinci ayağı. Burada bütçe dahilinde muhakkak gün içinde en fazla safkan ayıracağımız ayaklardan biri olsun. Gün ikinci ayağı dediğim gibi göreceğiz. Daha dengeli bir grup olduğunu söylemek lazım. Özellikle bir numara tabi Aslı Şahane ben Çetintaş idaresinde değerlendireceğim. Birçok kez verdiğim, çok da beğendiğim safkanlardan biri. Böyle gruplarda da muhakkak kullanmalı. Her ne kadar ağır kilo koşuyorsa da değerlendirilmeli diye düşünüyorum. 4 numaralı Genç Mimar'ın ben Tolga ile beraber iyi bir uyum sağlayacağını ve iyi bir koşu çıkaracağını düşünüyorum. Özellikle beklentimin olduğu bir diğer safkan konumunda. 6 numaralı Karaçulha yine bu mesafeleri seviyor. İyi de bir kilosu var. Nevzat'la beraber yine iyi koşmaya aday gözüken bir diğer safkan konumunda. Yani 1, 4 ve 6 numaralı safkanlara bir tık daha gün ikinci ay için öncelik tanıyabiliriz. Ama dengeli bir koşu. 2 numaralı Tatlı Uçar, 3 numaralı Buğulu Göz, 5 numaralı Akan Pınar, Hatta 10 numaralı Cihan'ın Gülü gibi safkanlar bence geniş kuponlarda değerlendirilebilir gibi gözüküyor ama dediğim gibi öncelik 1, 4 ve 6 numaralı safkanlara verilebilir. Günün 3. ayağına geldiğimizde ise handikap 17 bir koşu var. 3 ve yukarı İngilizleri 2000 metre mesafe kum yarışında izleyeceğiz. 7 tane safkanın start alacağı bir koşu olacak. 5 numaralı Barbaros verdiği ara sonrası iyi de bir yarış gösterdi. İyi, kaliteli bir koşu koştu son startında. Ben yarışını beğendim ki zaten uzun mesafe yarışlarının etkili jokeylerinden biri 5 numaralı Barbaros. Etkin bir koşu yapıp böyle bir grubu hakim sağlayabilir ki Tolga ile beraber şanslı olacağını düşünüyorum ki 5 numaralı Barbaros'u dediğim gibi günün 3. ayağı için biraz daha öncelik tanıyabiliriz. Daha sonrasında 3 numaralı Just Diamond yine Alican İnci ve 3 numaralı King Ova'da yine Hışman çizgi idaresinde ayrımsız yazılması gereken kaliteli safkanlar konumunda gözüküyor. Özellikle 5 rakibhanesinde ise 2 ve 3 numaralı safkanlar arkadaşlar günün 3. ayağı için ben de bir tık daha öncelikli gözüken safkanlar konumunda. Günün 4. ayağı ise arkadaşlar kısa vade 7 bir koşu koşacak ki 3 yaşlı İngilizleri 1500 metre mesafe kum yarışında izleyeceğiz. 6 tane safkanı start alacağı bu koşu için 4, burada yine 4 numaralı Flint arkadaşlar. Mustafa Çiçek İdaresi yarışa katılacak olan bu safkanın oldukça etkin, çok kaliteli koşuları var. Ben çok beğendiğim bir safkan. Özellikle Mustafa ile bir araya geldiklerinde de çok çok iyi koşular koşuyorlar. Ben bugün için burada etkin bir yarış yapacağını düşünüyorum. Etkin bir yarış sergileyecektir. Günün 4. ayağında ben burada arkadaşlar bu 500 metre mesafe kum yarışında 4 numaralı Flinta'dan iyi bir koşu bekliyorum. Safkan son iki yarışı biri İstanbul'da biri Ankara'daydı. Yani diğer pistlerdeydi. Kocaeli pistini çok uyum sağlayan bir safkan. Dediğim gibi Mustafa ile zaten oldukça da uyumlular. Ben iyi bir koşu çıkaracağını düşünüyorum. 4 numaralı Flinta burada günün bu ayağında arkadaşlar bence daha öncelikli şans verilmesi gereken safkan konumunda gözüküyor. Bu safkan rakibhanesinde ise 2 numaralı Kumru. Etkin bir safkan Hışman'la beraber değerlendirilmeli ve son olarak da 5 numaralı Laskon Kar yine bir genel kuart temsilcisi olan safkanı Mehmet Kaya idaresinde şans safkan konumunda değerlendirebiliriz. Günün 4. ayağı için özellikle 4 numaralı Flinta diyorum. Rakibhanesinde ise arkadaşlar 2 ve 5 numaralı safkanlardan etkin güzel bir koşu gelecektir arkadaşlar günün bu ayağı için. Arkadaşlar günün 5. ayağına geldiğimizde ise şartlı 4'te bir koşu koşacak ki 3 yaşlı Araplara 1500 metre mesafe kum yarışında izleyeceğimiz bu koşu için ise 8 tane safkan bir araya geliyor. Benim günün bu ayağı için arkadaşlar bir tane safkandan bahsedeceğim. Zaten bu safkanın da bu grubu geçmesini bekliyorum. Bu da 6 numaralı İlk Parıltı. İlk Parıltı özel bir safkan olduğunu düşünüyorum. Kaliteli bir safkan. Sondan bir önceki yani kazandığı yarışını yine tek bırakmayı tavsiye etmiştim ki safkan da beni yanıltmamıştı. Son startının ben etkin bir yarış yaptığını ama gerçek gücü olmadığını düşünüyorum. Böyle bir grupta Etkin bir yarış yapmasını bekliyorum. Bence çok müsait bir grup yakalamış. Üzerinde de hışman çizik var. Her şey lehine gözüküyor. Ben günün 5. ayağında 6 numaralı ilk parıltının Hışman'la beraber bu grupta geçilmeyeceğini ve kuponlara da risk alınabileceğini düşünüyorum. Yani günün 5. ayağında 6 numaralı Safkan'ın Hışman idaresinde kazanır gibi gözüküyor. Günün son ayağına geldiğimizde ise arkadaşlar şart 3'te bir koşu var ki 4 ve yukarı Araplara 1400 metre mesafe kum koşusunda izleyeceğiz. 15 tane safkanın startı alacağı bir koşu olacak günün son ayağı. 2 numaralı Uçan Bilgin'den etkin bir koşu gelecektir. 3 numaralı Yeşil Kale'den yine iyi bir koşu bekliyorum ve son olarak da ara sonrası iyi bir dönüş yapan ve yarışını kazanan 7 numaralı Kapaklıcan'da yine Ayhan Kurşun idaresinde bence ayrımsız kuponlarda şans verilmesi gereken safkanlar konumunda gözüküyor. Yani günün son ayağı için arkadaşlar 2, 3 ve 7 numaralı safkanlar günün son ayağında ben de bir tık daha öncelikli olacak safkanlar konumunda olacak. Arkadaşlar benim Kocaeli programı ile ilgili yorumlarım bu şekilde. Varsa yine takip ettiğiniz atları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında değerlendirelim. Şimdiden arkadaşlar yarın için herkese bol şans diliyorum.